Oğlum susadım lan. Keşke. Seyrim kanka. Şimdi bu kim bilir hangi oyuna girdi. Ya şaşmadık. Hep aynı oyun ya. Oğlum bak bu oyun hiç sarmıyor bana da. Neyse yine de oynayalım. İşte benim oğlum. Abi kardeşim. Kaç kardeşim. Hı. Hı, bir şey yapmaya çalıştım ya. İşte benim oğlum. Abi bekle, maganda şoför gibi gideceğim. Acil bana tablet veya telefonla.
Kanka selam. Nire Telefiskshian. Geldim.
Hoş geldin.
Biraz doğru böyle şey.
Bekle 2 dakikalığına gel.
Tamam geldim, gitme adımızın. Ha tamam. Şimdi ben telefondan maganda şoför gibi son ses müzik açacağım ve gaza yükleneceğim. Yani maganda şoförlüğü. İstanbul'daki magandalar gibi gezineceğim kardeşim ya. Beni rahat bırakın adamım. Benim Passat geldi mi?
Ne? Tamponu Eurobastardima.
İstersen Level C5'in yeni şarkısı mı yoksa tamponu yere bakalım ama.
EMT Sazabdi Aftardima.
Ama onda küfür ediyor. Ondan açamam. Annem güzel. Yani <laughs> ben annemden beklediğim bu performans yani kızması normal. Normal değil yani. Telefonum hele açılsa yeni mi okey açıyorum. Yani telefonum da bozuk zaten. Bozuk olmasa o zaman açabileceğim de. İstediğin şey. Bir de şu an şey prize takacak yer olmadığı için USB'den şarj oluyor. Ben arka plan <laughs> hayır gitme gitme ya. Oğlum Enes Batur'a bağlayacak bu olay. Dur Enes Batur kaza. Yapamadık ya Enes Batur'un kazayı. Şimdi telefondan tamponu diyorum yeni.
Çok küçük biliyorsun.
Çok da yeni değil yani. 2-3 ay önce çıktı. Ben anam yatıp hepsi mübarek. Tamponu yere bastırdım. Hemen hes.
Eats Quoted Mustang Cat.
Mustang kaza. <laughs> Harbi ya. Az önce Epes Patos kazasını yapıyorduk. Ağaç var mı lan? Ağaca gireceğim. Oh. <laughs> He. Bu olayı anlayanlar anladı acı. Efes Patos kaza. <clears throat> İşte benim oğlum. Niye bu telefon kapandı ya? Gene şey. Ha, tamam açıldı. Ben de Hamdi burada kalkacağım.
oğlum. Level C5. Level C5. Ya bileti bir yerine koyuyor oğlum, gitti oğlum. Açsın. Pardon. Şöyle kanal görüntüler. Aa, vodka ben bir saatini açacağım. O bir saatlik. Ah tamam, açıyor. Ben zaten bunu açmamış mıydım?
Belki susadım.
Ah tamam. Şimdi son ses yapıyoruz. Reklam girdi. Kapa kapa. Kardeşim anladık yani. Yıkanmak için güzel bir şey anladık da yani. Anani bilmem ne büyük. Yani o uygulamanın ismi böyle olduğundan şu an tek elle oynuyorum. Enes Batur kaza gerçekleşecek diye korkuyorum. Aha başladım.
Oha.
Ah, dur lan baştan başlatayım. Ben bunu dinledim. Oğlum biraz sesini kısayım da. <clears throat> Benim de sesim gelsin yani. <coughs> Erbeni bana bir osurum. Ananın ya niye olmuyor ya? Olmuyor oğlum dur. Bir de şarj. Bak aynı anda 3 şey hatta kaç şey yapıyorum. Birinci canlı yayın oynuyorum. Birinci telefonum şarjı olurken ikinci telefonum şarj oluyor. Üçüncü de buradan müzik çalıyor. Azıcık sesini kısayım. Lan dur en baştan kardeşim. Ha tamam. İşte benim oğlum. Bak bu niye gitmiyor abi? Telif yemek için her şeyi yaparım. Ya biraz daha arttır ne olacak ya? Full ses yaptım. Oğlum ben bunu kaç saattir dinledim lan. Hadi lan. Magandalı %100. Oğlum 61 saniye saatte gidiyoruz. Var ya maganda şoförlük %100. Düzgün şoförlük %0. Hadi bak.
Sesini kısmak zorunda kaldım. Annem bana sevdi de adam. Tamam, kapıyı kapadığından dolayı rahatım. Alacak sesini yüksek.
K
Heh, ne oldu? İşte benim oğlum. Ne oldu?
Yellow.
Ne?
Kappa.
Bak, neden?
Kappa.
Niye? Söyle. Ha, oyuna mı gireceğiz? Olur.
P
Bekle tamam. Ama beni arkadaş ekleyecek. O kardeşim de telefonla. Dur bekle. İstesem.
WhatsApp 10 Yaz D.
Tamam yazarım.
Göremiyorsun.
Heh, tamam oldu. Ben de let's go. Kardeşim de kanka. Artık kardeşim Allah gitmiş yayından. Hayır.
Hayır.
Ya neyse ya yani bu kadardı.